Biz sporcularda hep böyle bir bahaneler olur. İşte yarış kötü geçtiğinde işte motor kötüydü, motor işte kayıyordu, motor dönmüyordu. Kenan abi hep diyordu ki kafada bitiyor her şey. Ben de diyordum ya abi ne anlatıyorsun, kafada ne bitiyor? Yani motor dönmüyor, motor gitmiyor diyordum böyle kendi kendime. Ama şimdi zaman geçtikçe tabii ki de daha fazla öğrendikçe, daha fazla gördükçe anlıyorsunuz. Gerçekten her şey kafada bitiyor. Yani motor kötü bile olsa siz o motoru kafayla daha iyi sürebiliyorsunuz. Dönmeyen motoru döndürüyorsunuz. Bu gerçekten bu öğrendiğim bir şey benim, hissettiğim bir şey. Ve kendimi her zaman kafa olarak daha güçlü hazırlamaya çalışıyorum yarışa çıkarken. Ben şunu diyorum yarışa çıkmadan önce. Yani artık her şeyi yaptık, motoru çok iyi düzeltemedik. Yani %100 ayarlayamadık. Diyorum ki elimde bu motor var benim ve ben bununla elimden geleni yapmam gerekiyor. Yani artık o motorun kötü olduğunu atıyorum kenara. Elimde bu motor var diyorum ve ben bu motoru süreceğim diyorum. Ya kendimi böyle aslında yarışlara hazırlıyorum, kuruyorum. Ve bu şekilde de yani o çalışmayan motor veyahut da dönmeyen motor bir anda dönmeye başlıyor. Çünkü bu tamamen kafayla alakalı. İnanmaya başlıyorsunuz. Ama ondan öncesinde hep bir bahaneler var.
Tarihimizin ilk dünya şampiyonluğu bu. Tarihimizin ilk dünya şampiyonluğu geldi. Toprak dünya şampiyonu.